Doğum sonrası buzağımızı ilk kendi annesinin ağız sütüyle besleyeceğiz dedik. Çünkü bu sayede ne yapacaktık? Buzağımızı doğum sonrası çevredeki hastalıklara karşı, hastalık sebep olan mikroplara karşı koruyor olacağız. Ancak burada buzağımızı ağız sütü içirmek önemli olduğu kadar kaliteli ağız sütü içirmek de çok önemli. O yüzden şunu bilin istiyorum. Her ineğin ağız sütünün kalitesi aynı değil. Farklılıklar gösterebiliyor. Bu yüzden aslında sağ üstte gördüğünüz gibi bir kolostrometre edinerek her doğum yapan ineğinizin ağız sütünü kontrol etmeniz. Bu bir yoğunluk ölçerdir bu alet. Yoğunluk ne kadar yüksekse ağız sütü kalitesi de o kadar yüksek demektir. Dediğim gibi adı kolostrometre. Bir kolostrometre elde edinerek her doğum yapmış ineğinizin ağız sütü kalitesini ölçebilirsiniz. Ağız sütü kalitesi yetersiz ise başka uygulamalara geçebilirsiniz. Şimdi ağız sütü kalitesi dedik. Peki bu kalite nelerden etkileniyor? Onu biraz konuşalım. Birincisi daha önce bahsettiğimiz gibi aşılama. Kuru dönemde anneye yapılan aşılar ağız sütü kalitesini yükseltir. Yine yaş ilerledikçe ineklerimizde, yani 3. 4. 5. diye doğumları devam ettikçe en son doğumunda en yüksek kalitede ağız sütü üretir. Çünkü ineğimiz yaşamı boyunca pek çok hastalığa karşı vücudunda o hastalıklarla savaşmak için doğal antikorlar üretir. Haliyle de doğum sayısı ilerledikçe, yaşı ilerledikçe sağlıklı olan ineklerimizin ağız sütü kalitesi artar. Kolostrum miktarı bir başka konu kolostrum kalitesinde. Bu da şu demek oluyor. İlk sağım yaptığınızda, doğumdan sonra ilk sağım yaptığınızda ineğinizin ilk sütü ne kadar azsa aslında sütünüzün yani kolostrumun kalitesi o kadar yüksek demektir. İlk sağım zamanı önemli. İneğimiz doğum yaptıktan sonra sağlığı ile ilgili bir sorun yoksa hiç beklemeden hemen ağız sütünü sağmalıyız. Çünkü zaman ilerledikçe ağız sütü kalitesi düşmektedir. Sıcaklık stresi ağız sütü kalitesini olumsuz yönde etkilemektedir. O yüzden özellikle yaz aylarındaki doğumlarda ineklerden elde edilen ağız sütü kalitesinin daha düşük olduğu bilinmektedir. Kuru dönem uzunluğu yine önemli bir konu. Lütfen inekleriniz 7 aylık gebeyken kuru döneme çıkartın. Eğer 7 ay gebe olduğu halde hala ineğinizi sağıyorsanız, onu kuru döneme çıkarmıyorsanız bilin ki doğum sonrası elde edeceğiniz ağız sütünüzün kalitesi daha düşük olacaktır. Peki bazen elimizde olmayan sebeplerle ağız sütü kalitesi düşükse ve biz bunu kolostrometremizde tespit ettiysek buzağımızı korumak için ne yapalım? Ona hangi ağız sütünü verelim? Dünya Bu konuyu çok önemsiyor. Yani buzağı doğar doğmaz kaliteli ağız sütünü buzağıya içirmeyi çok önemsiyor. O yüzden de sağ alt köşede gördüğünüz şekilde ağız sütlerini süt tozu gibi kurutuyor. Bunu alan üretici, örnek veriyorum, ilk doğumunu yapan bir düveydi ve düvesinin kolostrumu yeterli kalitede değildi ya da doğumda anne kaybedildi ve ağız sütü yok. O gibi durumlarda bu süt tozu gibi olan kurutulmuş ağız sütünü alıyor, bir şekilde sulandırıyor ve buzağıya hemen kolostrum sağlamış oluyor. Bizim ülkemizde kurutulmuş ağız sütü satışı yok. Peki biz ne yapabiliriz? Biz dondurulmuş ağız sütünü kullanabiliriz. Bu nasıl oluyor? Örneğin yaşı ilerlemiş, sağlığı yerinde, buzağısı içtikten sonra hala ağız sütü kalan bir ineğiniz var ve biliyorsunuz ki dediğim gibi ağız sütü kalitesi çok yüksek. Bu ineğimizin o arta kalan ağız sütünü birer porsiyonluk poşetleyerek dondurucuya hemen atabiliriz. Daha sonra başka doğumlarda belki anneyi kaybettiğinizde, belki dediğim gibi düşük bir kalitede kolostrum üreten bir ineğiniz olduğunda onun buzağısına bu dondurucudan çıkardığınız kaliteli kolostrumu ılık suda eritip annenin vücut sıcaklığına, yani 37-38 dereceye getirip hemen o buzağı zaman kaybetmeden içirirseniz eğer, o buzağı da kaliteli kolostrum verdiğiniz için hastalıklara karşı korumuş olursunuz.